Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle telefondan animasyon filmi nasıl çekilir onu göstereceğim. Şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Stick Draw'ı indiriyorsunuz. Play Store'da var arkadaşlar bu uygulama. Buraya Stick Draw yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve en baştakini indiriyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar Stick Draw'ı açıyoruz. Ben burada yapmıştım bir tane. Bir tane daha yapmak için arkadaşlar şurada artı olan yere Portrait tuşuna basıyoruz. Buradan istediğimiz bir şekil ya da böyle çöp adam çiziyoruz. Fark etmez. İstediğinizi çizebilirsiniz arkadaşlar. Bu çiçek gibi olan yere basıp delete'ye basıp tamam deyip silebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan bir tane daha çiziyorum. Ve buradan kopya basıp kopyaladı arkadaşlar. Geri dönelim. Evet. Buradan başlık kurmamızı isteyecek. Evet, başlık kuralım. Ben böyle uydurdum bir şey. Siz güzel bir başlık yapabilirsiniz. Evet. Açalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle bir video yapıyor. Bu arkadaşlar isteğe bağlı. İsterseniz çok da yapabilirsiniz. Ben de önceki yapımda buydu. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize hoşça kalın.